Ayrılık ne biliyor musun? Ne araya yolların girmesi, ne kapanan kapılar, ne yıldız kayması gecede, ne ceplerde tren tarifesi, ne de turna katarı gökte. İnsanın içini dökmekten vazgeçmesi ayrılık. İpi kopmuş boncuklar gibi yollara döktüğü gözlerini birer damla düş kırıklığı olarak toplaması içine. Ardında dünyalar ışıyan camlar dururken duvarlara dalıp dalıp gitmesi. Türküsünü söyleyecek kimsesi kalmamak ayrılık. Ödünç sesle konuşan bir kalabalık içinde kendi sesiyle silinmek. Birdenbire büyümesi, gülüşü artık yaprak kıpırdatmayan bir çocuğun İnsanın yaşlandıkça kendi kuyusuna düşmesi. Bir kadının yatağına uzanan kül bağlamış bir gövde. Saçına rüzgar, sesine ışık düşürememek kimsenin. Parmaklarını sözüne pınar edememek. Uzaklarda bir adamın üşümesi bir kadın dağlara daldıkça. Işıklı vitrinlere bakmadan geçmek çarşılardan. Çiçekçilerden uzağa düşmesi insanın yolunu Evlerle sokaklar arasında bir ayrım kalmaması Ayrılık Yağmurdan vazgeçiş Sudan üşüme Yalnızca gölge vermesi ağaçların iyiliğin küfre dönmesi ayrılık Güneşin bir ceza gibi doğması dünyaya Başını alıp gitmek gibi bir geri dönüş İki adımından birisi insanın Sevincin kundakçısı Hüznün arması Süren korkusu inceleyin Ayrılık O küçük ölüm Usta dokunuşlarla bizi büyük ölüme hazırlayan Şimdi anlıyor musun Gidişinin Neden ayrılık olmadığını Bir yaprak düşmesi kadar ancak Acısı ve ağırlığı olduğunu Bir toplama işleminin Sonucunu yazmak gibi bir değer taşıdığını Boşluğa bir boşluk katmadığını Kar yağdırmadığını Yaz ortasında Ayrılık o köpüklü öpüşlerin ardından kalkıp ağzını yıkadığından başlamıştı. Ben bulutları gösterirken bulmacanın beş harfli bir yemek sorusuna yanıt aramanla halkalanmış. Aşkın şarabının ağzını açtım. Yar yüzünden içtim. Murt bende kaldı türküsünü tenimde düğümlenirken odadan çıkışınla yolunu tutmuş. Bu eteğin üstüne bu bluz yakıştı mı dediğinde varacağı yere varmıştı çoktan ne mi yapacağım bundan sonra? Ayak izlerimi silmek için sana gelen yolları tersinden yürüyeceğim önce. Şiir okumayacağım bir süre. Hediyelik eşya satan dükkanların önünden geçmeyeceğim. Senin için biriktirdiğim yağmur suyunu bir gül ağacının dibine dökeceğim. Yeni bir yanlışlık yapmamak için telefonlara çıkmayacağım. emekli kahvehanelerinde yaşlılarla konuşarak sonumu görmeye çalışacağım. Fotoğraflarını güneşe koyacağım bir an önce solsun diye. İçinde ay ışığı, iğde kokusu ve begonvi bulunan tüm resimleri duvardan indireceğim. Mürjan turkusu asacağım yerlerine. Geleceğe ışık düşüren bir gülüşle gülmeyeceğim kimseye. Feslenden başka bir çiçek şey koymayacağım penceremin önüne. Şaşırma, Yetimi korumak için yeni aşklar bulacağım kendime. Ne yapacağımı sanıyorsun ki? Tenin tenime bu kadar sinmişken, ömrüm azala azala akarken önümde, gittiğin gerçek bu kadar herkese benzerken, senin korkularını, benim inceliğimi doldurup yüreğime, bıraktığım boşluğu yonta yonta binlerce heykelini yapacağım.